Mesut Bir Adamın Hikayesi. Teknik Direktör Mesut Bakkal geçtiğimiz yılın sonunda bir kitap yazdı ve kitabın adı Mesut Bir Adamın Hikayesi. Ama kitap yayınlandıktan sonra çok da mutlu mesut olayların yaşandığı söylenemez. Çünkü Mesut Bakkal kitabında 86-87 sezonunda sondan bir önceki maçta, Beşiktaş'ta oynadıkları maçta Denizlispor forması giyerken şike yaptıklarını, o maçta Galatasaray yöneticisi, o dönemki yöneticisi Ergun Gürsoy'dan adam başı 2'şer milyon teşvik primi aldıklarını itiraf etti. Tabii ki arada 33 yıl geçmesi sebebiyle olayın zaman aşımına uğradığını, kaldı ki o dönem zaten bir spor hukuku mevzuatı yürürlükte olmadığı için bu eylemin suç olarak da düzenlenmediğini, cezalandırılmadığını, cezalandırılmayacağını da biliyordu bu kitabı yazarken. Nitekim kitap yayınlandıktan sonra ortalık yangın yerine döndü. Hem Beşiktaş hem de Galatasaray camiası federasyona başvuruda bulundu. Beşiktaş'ın yaptığı başvuruda Galatasaray'ın şampiyonluğunun iptalini, Beşiktaş adına tescilini ve ilgililer hakkında da hak mahrumiyeti uygulanmasını talep etti. Galatasaray yine ona keza durduk yere böyle bir şey <laughs> söylediği için Mesut Bakkal nasıl camiamızı kirletirsin diye hak mahrumiyeti uygulanması için talepte bulundu. Ama tabii ki Mesut Bakkal da biliyordu bunun neticesiz kalacağını ve federasyon araya da pandeminin girmesiyle birlikte Haziran ayında kararını verdi. Ve dedi ki kusura bakmayın, yapacak bir şey yok. Aynen böyle oldu. Çünkü zaman aşımına uğramış dedi eylemler. Kaldı ki o dönemde bir spor hukuku mevzuatı yok. Şike ve teşvik primi zaten suç olarak düzenlenmemiş. O yüzden de kanunda suç olarak düzenlenmeyen bir eylemden dolayı kimseyi cezalandıramam, şampiyonluğu iptal edip size tescil edemem, kusura bakmayın dedi. İyi ama 70 milyonu ilgilendiren ve insanların kendi kimliğiyle özdeşleştirdiği taraftarlık duygusunun böyle alaşağı edilmesi, manevi olarak yıpratılması ve kamuoyunun vicdanının böyle sızlatılması yaptırımsız mı kalacaktı? Tabii ki bu kabul edilebilir bir şey değildi. Şimdi işe hukuk penceresinden baktığınızda tabii ki usul esastan önce gelir. Tabii ki usulü geçmeden esasa giremezsiniz. Eğer bir eylem zaman aşımına uğramışsa, bir suç zaman aşımına uğramışsa onu cezalandıramazsınız. Çünkü hukuki güvenilirliği de ortadan kaldırmış olursunuz. Ancak peki bu ve benzer olayların bir daha yaşanmaması adına da bir şey yapılamaz mıydı? İşte biz bunu araştırdık aslında ve bu yönde geçtiğimiz ay 4 Eylül'de Spor ve Gençlik Bakanlığı'na bir idari başvuru yaptık. Şunu söyledik. Bırakın her şeyi. Siz otoritesiniz ve böyle bir konuda kayıtsız kalamazsınız. Böyle bir konuya duyarsız kalamazsınız. Bu eylemle alakalı, Mesut Bir Adamın Hikayesi kitabıyla alakalı eğer bir yaptırım uygulanamıyorsa dahi en azından yeni Mesut Bakkal vakalarının ortaya çıkmasını engellemek için düzenleme yapabilirsiniz. Şike ve teşvik primi eylemi her ne kadar bundan 30 sene önce olmuş olsa da şimdi bunun beyan edilmesi, itiraf edilmesi gündeme getirilmesini suç olarak düzenleyebilirsiniz, yaptırıma bağlayabilirsiniz. Bununla alakalı mecliste bir çalışma başlatabilirsiniz. Spor ve Gençlik Bakanlığı gibi devletin konuyla ilgili en üst mertebesinin bu konuya bu kadar duyarsız kalması dahi kabul edilemez. Çünkü sızlayan bir kamu vicdanı var. Ve milyonların çaresiz bir şekilde bakışı var. Bu insanların duygularıyla bir adamın günün birinde çıkıp da oynamasına seyirci kalamazsınız. Kaldı ki şu an yürürlükte olan mevzuata göre dahi Mesut Bakkal ve ilgililer hakkında hak mahrumiyeti cezası verilebilirdi. Federasyon hiçbir topa girmedi. Taşın altına elini sokmadı tabiri caizse. Ama bakanlık konuyla ilgili araştırma yapabilir. Çünkü ilgili dönemde federasyon şimdiki gibi özel bir yapıya sahip değil. 92 yılından sonra federasyon özelleşiyor. O dönemin federasyon başkanı dahi Gençlik ve Spor Bakanlığı tarafından atanıyor. Ve hiçbir yürürlükte olan mevzuat yok diyemezsiniz. Anayasanın 58. maddesi dahi diyor ki devlet başarılı sporcuyu korur. Her profesyonel sporcu başarılıdır. Ve kitapta geçen ifadelerde maçtan önce bize atlara verilen doping haplarından verdiler. Maçın içinde yanıma bir takım arkadaşım geldi. Ben dayanamayacağım galiba. Çingene Erhan isimli futbolcu. Mesut ben dayanamayacağım, kusacağım demiş. Ya bir sporcunun sağlığıyla böyle oynayamazsınız. Anayasanın 58. maddesi o dönemde yürürlükteydi. Devlet buna istinaden de inceleme ve araştırma yapabilir. Hala daha yapabilir. İlgili dönemdeki yetkililer hakkında gerekli inceleme ve tahkikatı yapabilir. Hiçbir şey yapamasa bundan sonra yeni Mesut Bakkalların ortaya çıkmasını engelleyebilir. Ne malum bundan 3 ay 5 ay sonra, 3-5 sene sonra eski bir sporcunun, spor adamının yeni bir kitap yazıp gündeme gelmek için ya biz 92-93'te şike yapmıştık haberiniz olsun demeyeceğini. Siz milyonların gönül verdiği futbol sektörünün böyle lekelenmesine, böyle basit bir şekilde ve kendini bilmez insanlar tarafından lekelenmesine müsaade edemezsiniz dedik. Ve bu yönde devletin sağduyulu olmasını, bakanlığın konuya ilgi göstermesini ve konuyla alakalı en azından yeni düzenlemeler yapması için idari bir başvuruda bulunduk. Yaklaşık 40 gün oldu. Bakanlıktan bu konuda henüz yapılmış tarafımıza yazılı bir açıklama, dönüş yok. Yapılmazsa tabii ki idari yargı yolunda, dava yoluna gideceğiz. Bu olayla alakalı ceza hukuku çaresiz kalıyor olabilir. Zaman aşımından, usul hükümlerinden dolayı. Spor hukuku mevzuatı yetersiz kalıyor olabilir o dönemde yürürlükte olmamasından dolayı ki hak mahrumiyeti açısından bence hala uygulanabilir hükümler var spor hukukunda. Ama diğer taraftan bundan sonra yeni vakaların yaşanmasının önüne geçmek ve sporcunun korunması, futbolun, sporun daha şeffaf, adil bir şekilde icra edilmesi için devletin kendi yükümlülüğünü yerine getirmesi gerekiyor. Yeni düzenlemelere ihtiyacımız var. Her ne kadar eylemler zaman aşımına uğrasa da zaman aşımına uğrayan bu eylemlerin şu an açıklanması, itiraf edilmesi de ayrı bir eylem olarak nitelendirilip bunlar da yaptırıma bağlanabilir yeni düzenlemelerle dedik. Bu konuda da devletten, Spor ve Gençlik Bakanlığı'ndan olumlu bir dönüş olacağına inanıyoruz. Bu konuyla alakalı bir gelişme olduğunda, bakanlıktan bir dönüş olduğunda yine burada sizlerle paylaşıyor olurum. Görüşmek üzere.